Merhaba arkadaşlar, siz de görüyorsunuz şu an biz, bu bizim kadromuz. Bu sefer de tekrar maç yapıyoruz ve kaç bölümdür bilmiyorum. FIFA on beş Ultimate Team çok çok sevildiği için tekrar çekiyoruz. Bundan sonra Minecraft videosu gelecek, bundan emin olabilirsiniz arkadaşlar. Ve maçımıza başlayalım. Zaman kaybetmeyelim zaten. O e, az önceki bölümü atam atamıyordum ben. Şimdi formalarımız siyah mı? Siyah, siyah, siyah forma hoşuma gidiyor benim ya. Siyah, siyah olsun. Yandex istemiyorum ben. Yandex olmasın. Yandex'te formalardan nefret ederim. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün bugünkü hedefimiz e, Suarez'e bayağı bir gol atmak. Şu an tek hedefim Suarez arkadaşlar. Böyle o Sterling falan. Sterling de şu an hiç sevilmedi. Hiç sevilmedi arkadaşlar Sterling. Sterling'i kadroya almayabiliyorum. Zaten çok da kötü. Atlas satsam onu var ya. Onu ben bir otuz bin lira satsam. Yani çok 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 güzel olur vallahi bak. Yani otuz bin T L satsam onu. Az önceki e, videomu çektim attım arkadaşlar. Annemin telefonundan oynuyorum. O yüzden işte her zaman video çekemiyorum. Hmm. Yani. Hadi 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 hadi. Şu Zabaleta da hiç hoşuma gitmiyor ya. Vallahi bak. Zabaleta, Filipe Luis. Oo, ulan Mesut. Ulan Mesut. Bakkalcı Mesut. Hadi Mesut. Suarez. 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 Gol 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 gol. Diego Costa göndermek Luis Suarez. Luis Suarez. Bu takımın bir parçası da Luis Suarez. Bu takımın yüzde yüzde biri Luis Suarez arkadaşlar. Ee, ya da yüzde bir buçuk Luis Suarez. Kroos ne yapıyorsun Kroos? Ben demeyelim. Ya Filipe Luis. Ha. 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 O atamayanı atarlardı. Biz attığımız halde bizi atacaklar. Hadi Fabregas, hadi Fabregas, hadi Fabregas at. Filipe Luis. Ulan Filipe Luis var ya. Söz veriyorum seni. Hmm. Sana free kullandıracağım. Vallahi bak. Vallahi sana iyi oyna. Şu Zabaleta şu mal gibi oynuyor. Mesut'a bir daha mı versek? Mesut'a verdim. Walcott'u kaçırdım. Walcott, Walcott, Walcott ona geçti Walcott. Walcott orta ortasını açıyor Walcott. Luis, Luis, Luis vuramıyor. Luis ne yapıyorsun? Luis. Walcott'tan bir pas daha. Luis Suarez çekemedi Luis. Abi Luis Suarez çok yavaş ya. Bir de hızlanması Diego Costa'dan daha daha yüksek olduğu halde.
Bence böyle kadromuz iyi. Bu maç değişiklik yapmayacağım. Diğer tüm maçlar gibi. Şu an bir sıfır öndeyiz. bir sıfır olsun bizim olsun diyorum. Ee, hadi abi hadi hadi hadi. Şu an çok kötüyüz abi. Top top yüzdeleri şu an onlarda şu an daha fazlası. Şu Mesut da çok iyi. Luis Suarez, Luis Suarez. Hadi be Luis. Hadi be. Abi hadi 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 hadi. Hadi sol sol kanada geldi bak. Abi şu Zabaleta toptan kaç. Oh, vallahi yiyorduk. O topa var ya vursa herhalde kendimi camdan atlardım. Abi bu takım saçmaladı ama. Luis Suarez'e pas veriyorum. Walcott nereye atıyor? Oğlum bu ne? Gol yiyeceğiz lan. Bunlardan gol yemeyelim. Ay top atamıyorum, pas atamıyorum ya. Hadi ona geç. Sol kanadın görevini Luis Suarez yapıyor. Forvet'inkini de artık Walcott yapar. Vurdu, bir tane daha vurdu. Allah belanı vermesin ya. Yanağlarda ya. Çok güzel, çok güzel, geçmedi, geçmedi, geçmedi. Raku. O topu alabilirim, o topu alabilirim. O, o topu alamadım, o topu alamadım, o topu alabiliriz. Gençler şu an çok çok kötü bir maç. Vallahi bak şu an hiç memnun değilsiniz kesin. Hayır, Luis Suarez burada. Luis Suarez defansta ya. Adam defans olmak istiyor ya. Sen çok istiyorsan seni yaparım defans. Geri zekalı. Al defansın. Mal mıdır nedir ya? Boateng'i forvet yaptık. Abi son dakika gol yersin. Hadi son dakika bir tane daha gol yersin. Kaleci hata yap kaleci. İlk kez bir hata yap kaleci ya. Bir kez hata yap. Gençler çok berbat bir maç oldu. Hatta e, şöyle diyeyim, ileri sarabilirsiniz. Yani video ileri sarmak var ya. Direkt diğer maçımıza gidiyoruz. Az kaldı. Finale az kaldı. Eğer böyle ilerlersek tüm maçlarımızı müthiş olacak bence. Müller'i almak istiyorum ben. Müller'i bu maçta denemek istiyorum. Müller bak, dünya klasında eziklerle maç yapıyorum. Dünya klasında, çünkü dünya klasında bunlar bana vız gelir vız gider. Dünya klasında bak Müller, sana buradan sesleniyorum. Dünya klasında seni oynatıyorum. Dünya klasında Müller, sinirim bozma benim, adam gibi oyna, turuncu ayakkabı da giyme. Turuncudan nefret ediyorum. Turuncu berbat bir renk ya. Turuncu iğrenç ya. Turuncu hatta renk mi abi ya? Bak sarı, sarının kopyası işte. Koyu sarı diyelim ya.
Aa, şerefsiz iyi oynuyor. Hadi şerefsiz. Ben ona şerefsiz diyeceğim. Hiç sevmiyorum. Ay iyi oynuyor ama çabalıyor lan bu. Ya bunlar yorulmuş bence ya. Doğru, ben kondisyonla basmadım bunları. Bu maç bizim ölüm kalım maçımız. Eğer bu maç yenilirsek her şey bitti. Walcott, Walcott, Walcott. Ben ya sıfır sıfır kalacağız ya da iki sıfır yeneceğiz. bir sıfır istemiyorum. bir sıfır olmaz. Ver kaleciye, tamam haydi falan. Güzel. Hadi Filipe Luis. Hadi bak sana bak sana frikik kullandırmayacağım. Böyle yaptığın için. Pasını verdi abi. Şu şu Fabregas'a bayılıyorum. Çok güzel pas veriyor. Hadi Walcott, Walcott karşı. Walcott, Walcott'a pasını ver. Orada Fabregas olsa topu sağa çevirir, sola çevirir. Şu an tekrar sola çevirir. Şu an tekrar sağa çevirir. Topu yamultur ama pasını verir ya. Ay bu berbat şu an. Çok berbat oynuyoruz. Ah. Ay bunlar bile bizi zorluyor ya. Bu takım değil ya. Bunlar kupa almış mıdır ki? Yani ligde kupa almamışlardır lan bunlar. Ay Müller çok çok sinirim bozuyor benim Müller. Müller çek. Gir Diego Costa. Hadi Diego Costa coş. Hadi seni coşmanı bekliyoruz. İkinci yarı aldık seni bak. Ne, ne yapıyor lan bu Filipe Luis? Bu Filipe Luis takımı bozuyor. Vallahi bak. Walcott'a kızıyor Filipe Luis. Aa, şu an hiç konuşmuyorum çünkü çok sinirim bozuk. Bir tane gol yiyeceğiz abi. Bir tane gol yiyeceğiz. Bir tane gol yersek her şey bitti. Bir tane gol yersek her şey bitti. Oğlum bu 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 altmış koşan çocuk, altmış koşan sekiz numara geri zekalı aptal geliyor orta sahaya kadar top sürüyor. Siz onu da yapamıyorsunuz. Mallar ya. Hadi Walcott, hadi Walcott, hadi Walcott, hadi Walcott, hadi. Walcott, Walcott. <laughs> Hadi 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 hadi. Hadi Walcott, Walcott, Walcott pasını verdi. Diego Costa, Diego Costa.
Hadi Fabregas. Pasın doksan Fabregas. Fabregas defans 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 defansif defansif defansif. Beyler gol yemeyelim. Vallahi bak gol yemeyelim. Vallahi gol yemeyelim. Hayatta gol yemeyi, gol yemeyi düşünmüyorum. Tamam tamam bak. Şöyle düşün, bir sıfır öndeyiz. Yani nasılsa bir sıfır öndeyim. Ama değilim işte, değilim. Of, ve bunları yenilmeyelim. Hadi Özil. Hadi Özil. Kurtarıcımız ol bizim Özil. Ay şu Özil'le çok pas buluşturamıyoruz ya. Özil'le Kroos'un yerini değiştirsem mi? Diego Costa. Diego Costa ikinci yarı yerine girdi. Diego Costa. Diego. Diego Costa. Gol. Ay adamlar bize ilham başarısı verdi ya. Yani o kadar berbat oynadı takım. Tamam, çok müthiş. Beyler e, yorumları seneye görüşürüz şeyi yapanlar banlanacak bak. Seneye görüşürüz esprisi yapanlar banlanacak vallahi bak. Öyle espri yapmayın abi, saçma sapan bir espri ya. Ya espri de değil, sinir bozucu bir şey. on yıldır aynı şey denilmiyor yani. Öyle bir şey, öyle bir şey diyen banlanacak. Ee, çok banlanmak istiyorsa yani diyebilir yani. Benim için sorun yok. Arkadaşlar diğer bölüm. iki sıfır. Don't don't. Bak hep sıfıra karşı yenmişiz bir maç hariç. Bu maçta da zaten e, mal bir gol yedik sanırsam. Bilmiyorum. Gol, mal mı yemişizdir. Şunda da zor. Bak şu, baksana bir sıfır bir sıfır. Çoğunlukla iki sıfır dört maçı iki sıfır kazanmışız. Bu maçı da bir sıfır kazanalım abi. Veya beş sıfır kazandım. Hiç beş sıfır kazanmadık arkadaşlar. Diğer maçta geldik. Hepsini yendik. Hepsini. Tek bir tanesi hariç. Bu. Evet. O hariç. Diğer maçta arkadaşlar kimle yapacağız? Evet. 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 Kesin anlamadınız. Özel kazanç değil. Şimdi onu ben kazanç istemiyorum abi. Bana transferle kolay jetonlar. Bakalım. Ay bu çok bu çok sorunlu. Arkadaşlar bu da bir video oldu. Yani güzel bir video oldu sanırsam. Ee, eğer video beğendiyseniz beğenmeyi arkadaşlar. Beğenmediyseniz de beğenmeyi. Hayır beğenin arkadaşlar. Beğenin ya. Beğenin. Abi bir şey olmayacak, beğenin. Hani saçmalama bak. Kimya altmış yedi olacak. Ee, benim en iyi kavramın kimyası ellilerde. Bir, sadece bin jeton veriyor.
Ee, aynen. Sadece bir jeton veriyor arkadaşlar. Bir dakika. Ee, geri geldim. Bu mallar yine bağırıyor. Geri zekalı bunlar. İlla bugün de yiyecekler. Bu da saçma. Bu da saçma. Bu da saçma. Bu, bu, bu olabilir. Bunu da geç. Bunu da geç. Bunu tabii ki geç. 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 Bu olabilir. Yok lan. beş yüz jeton veriyor. Arkadaşlar maalesef güzel bir turnuva yok. Ee, Skype adımı vereyim. Büyük S R H T nokta büyük D R büyük S nokta R H T nokta büyük D S, S R H T D R G N. S ve D büyük olacak. Tamam arkadaşlar ve kendinize video beğendiyseniz iyi bakın. Beğenmediyseniz iyi bakın ama video beğendiyseniz şu an emin ol ki ben uçuyorum. Hmm, uçan insan görebilirsiniz haberlerde arkadaşlar. Video beğendiyseniz ama beğenmediyseniz e, yerin dibine giren de insan görebilirsiniz. Eğer hiçbir şey yapmadıysanız emin olun ki ben yarın ölmüşümdür arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.